Merhaba, ben Ömer Asaf İzgi. Kodlanil takımının kaptanıyım. Engelsiz Yaşam Teknolojiler kategorisinde yarışmaya katılıyoruz. Takım olarak amacımız çeşitli el rahatsızlıklarına sahip ve istedikleri şekilde hareket edemeyen insanlara yardımcı olabilmek için parmaklar için rehabilitasyon robotu yapmaktır.
Merhaba, ben Ruha Şerif, Kodlanil takımının üyesiyim. Kas hastalıkları sonucu hastaların ellerinde ve parmaklarında duyu ve hareket kabiliyetlerini kaybederler veya eklem kaslarında zayıflık hissederler. Bu noktada hastalara çeşitli fizik tedavi ve egzersizler verilerek adale gücünü ve fonksiyonel hareketlerini arttırmak hedeflenmektedir. Zayıf parmakları kuvvetlendirmek veya his olmayan kaslarda eski hareket kabiliyetini uyandırmak için parmak açma kapama hareketini sıklıkla yapmaları gerekmektedir. Biz bu sorundan yola çıkarak hastaların daha hızlı eski yaşamlarına dönmesi amaçlı robotik temelli 3 boyutlu yazıcılarla yapılmış parmaklara takılabilir bir robot üretmeye amaçladık. Bu robotumuz parmaklara takılabilir, hastanın parmaklarına takılabilir ve kapama açma hareketlerini hastaya otomatize şekilde yaptırmaktadır. Bu sayede daha hızlı hareket kabiliyetini geliştirmesine sağlar. Daha hızlı ve daha kolay bir şekilde bir çözüm üretmektedir.